Herkese merhaba, teknoloji dünyasında gerçekten de akıl almaz ilerlemelere şahit oluyoruz. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu ilerlemelerle birlikte yepyeni ve ciddi riskler de kapımızı çalıyor. Bugünkü analizimizde işte tam da bu konuya, teknolojinin iki yüzlü kılıcına odaklanacağız. Hem o keskin vaatlerine hem de bir o kadar tehlikeli olabilecek yanlarına bakacağız. Hadi lafı uzatmadan başlayalım. İşte bugünün can alıcı sorusu bu. Her yeni teknolojik atılım, evet hayatımızı kolaylaştırma potansiyeli taşıyor ama aynı zamanda kontrol etmesi hiç de kolay olmayan yeni zorlukları da beraberinde getiriyor. Peki bu dengeyi nasıl kuracağız? Hem birey olarak hem de toplum olarak. Gelin bu sorunun yanıtlarını beraber arayalım. Şimdi konunun ne kadar ciddi olduğunu anlamak için sadece şu tabloya bakmak yeterli. Bakın, yapay zeka dünyasının iki devinden bahsediyoruz. Google ve OpenAI ve ikisi de çok yakın zamanda ciddi güvenlik açıklarıyla gündeme geldi. Düşünün, Google yepyeni bir kodlama aracı çıkarıyor ve daha ilk günden hackleniyor. Diğer yanda OpenAI bir sızıntı yüzünden kullanıcıların özel sohbet geçmişleri gibi çok hassas bilgilerini ifşa etmek zorunda kalıyor. Bu bize neyi gösteriyor? Teknolojinin zirvesinde bile ne kadar kırılgan olabileceğimizi. İnsan sormadan edemiyor, bu araçlar güvenliklerinden daha mı hızlı koşuyor? Ve bu olaylar bizi ilk bölümümüze getiriyor. Aslında son zamanlarda gördüğümüz bu sorunlar daha büyük bir resmin sadece küçük bir parçası, yapay zekanın büyüme sancıları. Öyle görünüyor ki inovasyonun hızı, güvenlik önlemlerini ve bizim toplumsal olarak adapte olma hızımızı fersah fersah geride bırakıyor. Şimdi bakın, bu alıntı gerçekten de çok çarpıcı. Eski bir OpenAI yöneticisinin bu sözü, mücadelenin sadece teknik bir alanda olmadığını, çok daha derinlerde olduğunu gösteriyor. Aslında bize diyor ki, yapay zekanın toplumsal etkilerine uyum sağlamakta o kadar zorlanıyoruz ki, belki de onu kontrol etmeye çalışmak yerine onunla birlikte yaşamayı öğrenmenin yollarını bulmalıyız. Şimdi bir sonraki bölüme geçerek konuyu biraz daha geniş bir perspektife oturtalım. Çünkü teknoloji artık sadece kullandığımız bir araç değil. Hayır, artık küresel ticaretin ve jeopolitik stratejilerin tam merkezinde duran dev bir güç unsuru. Bu rakam sanırım her şeyi özetliyor. elli milyar dolar. Bu, Amazon'un sadece ve sadece A B D hükümeti için kuracağı yapay zeka altyapısına ayırdığı bütçe. Yani bu devasa yatırım, yapay zekanın artık bir ulusal güvenlik meselesi ve stratejik bir öncelik olduğunun en somut kanıtı. E tabii ki satranç tahtasındaki her büyük hamlenin bir de karşı hamlesi olur. A B D'nin bu devasa yatırımından sonra bütün gözler doğal olarak en büyük teknoloji rakibi olan Çin'e çevrildi.
Ve işte Çin'in cevabı gecikmedi. TikTok'un sahibi olan ByteDance'in Amerikan teknoloji devi Nvidia'nın çiplerini kullanmasını yasakladılar. Bu sadece bir savunma hamlesi gibi görünse de aslında çok daha fazlası. Bu, küresel teknoloji rekabetinde kullanılan keskin bir ekonomik silah. Çin bu adımla hem kendi yerli çip endüstrisini korumayı hem de Asya'daki teknoloji tedarik zincirini kendi lehine yeniden şekillendirmeyi amaçlıyor.
Jeopolitik gerilimlerin yarattığı bu tehlike dolu atmosferden şimdi de madalyonun öbür yüzüne, yani doğrudan bize, tüketicilere fayda sağlayan o inanılmaz teknolojik vaatlere dönelim. Çünkü bir yandan da müthiş bir inovasyon patlaması yaşanıyor.
yüzde doksan altı. Evet, yanlış duymadınız. Bu rakam kulağa bilim kurgu gibi geliyor değil mi? Ama gerçek. Samsung mühendisleri E F F E T adını verdikleri öyle bir bellek teknolojisi geliştirdiler ki güç tüketimini neredeyse sıfırlarken kapasiteyi de katlıyor.
Peki, tamam, yüzde doksan altılık bir düşüş. Bu kulağa harika geliyor ama bizim için, yani günlük hayatta ne anlama geliyor bu? İşte bu slide tam da bunu anlatıyor. Bir düşünün, telefonunuzun şarjı günlerce, evet günlerce dayanıyor ya da aynı küçücük telefonda çok daha fazla depolama alanı ve inanılmaz bir hız. Bu, bildiğimiz anlamda mobil cihazları baştan aşağı değiştirebilecek gerçek bir devrim potansiyeli taşıyor.
İnovasyon sadece cebimizdeki cihazlarla sınırlı kalmıyor tabii. Bakın, İsviçre'de dünyanın en büyük katlanabilir güneş enerjisi çatısı devreye alınmış. Bu sadece bir mühendislik başarısı değil, aynı zamanda iklim değişikliğiyle mücadelemizde teknolojinin ne kadar güçlü bir müttefik olabileceğinin de canlı kanıtı.
Ve geldik son bölümümüze. Robotlar. Bu konu bugünkü analizimizin ana temasını o kadar güzel özetliyor ki, çünkü içinde hem geleceğe dair devasa umutlar hem de çok ciddi uyarılar barındırıyor.
İşe iyi haberle, vaatle başlayalım. Tıp alanında yeni geliştirilen yapay zeka modelleri sayesinde nadir görülen ve teşhisi yıllar süren hastalıklar artık çok daha hızlı bir şekilde saptanabiliyor. Bu kelimenin tam anlamıyla hayat kurtaran bir gelişme. Teknolojinin bir de işte bu sevimli, eğlenceli yüzü var. Disney, Karlar Ülkesi filminin o çok sevilen karakteri Olaf'ı tıpkı filmdeki gibi yürüyen, konuşan, insanlarla etkileşime giren gerçek bir robota dönüştürmüş. Robotik uygulamaların nerelere kadar uzanabileceğini gösteren harika bir örnek.
Ama işte tam da biz Disney masallarının gerçek oluşuna sevinirken finans dünyasının soğuk gerçekleri kapıyı çalıyor. Eğlenceli kısımdan hemen sonra bu kez Çinli analistlerden gelen sert bir uyarıyla karşılaşıyoruz. Diyorlar ki insansız robot sektörü dev bir balon olma riski taşıyor ve bu balon yakında patlayabilir. İşte bu hayallerle finansal gerçeklik arasındaki o keskin gerilimi gözler önüne seriyor.
Peki tüm bunları alt alta koyduğumuzda elimizde ne kalıyor? Bir yanda hayatımızı kurtaran, gezegenimizi iyileştiren, bizi eğlendiren bir teknoloji, diğer yandaysa güvenlik açıklarıyla dolu, jeopolitik savaşların ortasında kalmış ve finansal balon riskleri taşıyan bir teknoloji.
Ve bugünü sizi bu son soruyla baş başa bırakarak bitirmek istiyorum. Teknoloji durdurulması imkansız gibi görünen bir hızla ileri atılırken bu gidişatı kim denetiyor ya da daha önemlisi yavaşlaması gerektiğinde o frene kim basıyor? Bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken çok önemli bir soru.